Run around me, catch about me, go get out me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a dime piece, I'm a ride.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Lütfen videomuzu sonuna kadar izleyin. Emir ve Reyhan'ın bebeğinin ölmesini istemiyorsanız, ayrıca Cavidan'ın sonu artık gelmeli diyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi olduğumuzu görmüş olalım. Bebek mi yoksa Reyhan mı ölecek? Narin'in yeni rakibi kim? Emir gerçeği öğrenecek mi? Cavidan'ın yeni planları ne? İşte tüm bu sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar. Hemen Yemin dizisinin yeni bölümüne geçelim. Yemin dizisinin yeni bölümünde Reyhan Emir'e gerçekleri bir süreliğine söylemek istemese de Emir Reyhan'ın bu durumundan haberdar olacak. Emir bu haberi duyunca çok üzülse de bir karar verecek. Çünkü bebeği aldırmazlarsa Reyhan'ın öleceğini bilmekte. Onun için de Emir bebekten vazgeçecek. Ama Reyhan bir daha bebeğinin olmayacağını bildiği için bunu kabul etmeyecek. Çünkü Emir'i bu sevgiden mahrum bırakmak istememekte. Cavidansa şimdilik kurtulacak olsa da onun için çok büyük bir son bekliyor olacak. Çünkü Cemre eğer Cavidan'ın ölmediğini tekrar duyacak olursa onu bu sefer mutlaka ortadan kaldıracaktır. Onun için de Cavidan'ın ilerleyen bölümlerde diziden ayrılacağını söylemiş olalım. Cavidan sonradan Reyhan'ın bebeğinin düşeceğini öğrenince çok sevinse de bu sevinci onun kursağında kalacak. Çünkü dizimize yeni kötülerin gelmesiyle Cavidan'a da yol gözükecektir. Kemal de Masal'ın Narin'i unutması için yeni birini eve getirecek ve o kişi de Kemal'e aşık olacak. Kemal ve Narin'in arasına yeni gelen kişi yani Perim girecek. Ama Narin Kemal'i asla kimselere bırakmayacak. Onun için Narin'in çok büyük savaşlar vermesi gerekmekte. Çünkü Perim bir yandan Oya, diğer yandan Narin'e bütün güçleriyle saldıracak. Bu savaşı ise Narin'in kazanacağını söylemiş olalım. Ayrıca Kemal ilerleyen bölümlerde gerçekleri öğrenecek. Kemal'in gerçekleri öğrenmesiyle Oya için de sonun başlangıcı olacaktır. Çünkü Kemal buna çok kızacak ve Oya'yı çok ağır bir şekilde cezalandıracaktır. Biz tekrar aşıklarımıza dönelim, yani Emir ve Reyhan'a. Emir gerçekleri öğrenecek.
Emir ardından bir daha baba olamayacağını bile bile Reyhan'la bir karar verip bebeği aldıracaklar. Reyhan ve Emir bu duruma çok üzülseler de şimdilik ellerinden hiçbir şey gelmeyecek. İnşallah Emir'le Reyhan'ın bebeği ölmez ve hep mutlu olurlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haydi iyi günler.